Bildikleri için Allah Resulü Aleyhisselam'a inanmadılar. Hazreti Ömer çok zeki bir insandı. 6 sene boyunca gelgitler yaşadı, inanmadı. İnananlara işkence yaptı. Dedi ki ben bu sözü kabul edersem hayatım değişir, bunu yapamam. Ama 6 sene o gelgitlerin sonunda artık dayanamadı ve dedi ki ben bu sözü söyleyeceğim ve hayatım değişecek. Basamakları iki iki çıktı ve o geç kalmışlığını telafi etti. Halid Bin Velid deha bir insandı. Atlıların kumandanıydı. O kadar zekiydi ki insanlar hayran kalıyorlardı. Müthiş bir strateji sahibiydi. Ama bakıyorsunuz 17 sene direndi. İsteselerdi La ilahe illallah deyip kafalarına göre bir hayat yaşarlardı. La ilahe illallah deyip laikliği savunabilirlerdi. La ilahe illallah deyip siyaseti batıdan alabilirlerdi. Ama dediler ki Müslümanlık kapısından girersek eğer dobra bir Müslüman olacağız. Biz iki yüzlü olamayız. Ben la ilahe illallah diyorsam eğer çıplak dolaşamam, tesettüre girmem lazım. Bu sözü söylüyorsam eğer sabah namazına kalkmam lazım. Bunu söylediler ve hakkını verdiler. Allah'ın bizden beklediği iman tam olarak budur. Pasif bir iman değil, dilde kalan bir iman değil, bilince dönüşen, bizi ayağa kaldıran bir iman.